Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağımızı birazdan söyleyeceğim. Çünkü çok güzel bir video olacak. Bu arada yeni güncelleme geldi. Kombinim birazcık garip duruyor. Üstünü çok beğendim ama ayakkabılarımdan çok emin değilim. Uydurabileceğim yüz olarak bunu buldum. Saçını çok sevdim ve şu ismini unuttum. Bir güncelleme gelmişti. Oradan kalma küpeleri taktım. Bilirsiniz belki, hatırlarsınız. Ben unuttum şimdi. Bugün sizlerle birlikte pet konuşturuyoruz arkadaşlar. Bugün petlerimi konuşturacağız. Bugün konuşturacağımız 3 petimiz var. Onlar ayıcıklar. İlk Snowy ile başlamak istiyorum. Artık videolarda onlar lan. Snowy. Snowy. Snowy yok. Snowy yok. Arkadaşlar, Snowy. Snowy nerede? Arkadaşlar, Snowy yok. Bekleyin, büyük ihtimal. Şimdi ben şey yaptığım için oldu. Bir yere gideyim. Snowy nerede ya? Gördüm deme Snowy'yi. Heh, yanıma gel. Tamam. Aa. Şimdi buna binerek yapamayacağız. Kucağımıza alsak olmayacak. Şimdi şöyle çıkacağız ki bunu alacağız. Benim ayıcığım nerede? Benim... Ha, tamam, o da bindi yanıma. Nereye bindin? Snowy, ne yapıyorsun? <laughs> Güneş nerede bakayım? Tamam. Güneşe doğru arkadaşlar çıkıyorsunuz. Şimdi hem de özel dünya nasıl açılır onu da göstermiş olacağım. Özel dünya değil tam olarak konuşamadım. Tam olarak özel dünya değil ama işi görüyor. İş görüyor yani. Ya Snowy yine orada kaldı. Kucağıma alsam. Ha tamam. Tamam, bırakalım. <laughs> Snowy, niye böyle yapıyorsun? Benden uzun oldu. <laughs> Tamam. Oturalım. Şimdi bırakalım. Şimdi biz de kalkalım. Tamam. Aynı boyda gibi olduk. Onun kulaklığı var sadece. Evet arkadaşlar, Snowy benim konuşacak petim. Gördüğünüz gibi. Bunu sonra biz istediğimiz gibi süsleyebiliriz. İstediğimiz gibi değiştirebiliriz. Bu arada yeni elbise arkasından böyle şeyler saçıyor. Çok beğendim onu. Neyse, Snowy, ismi Snowy olacak artık. Şimdi bunu Konuşturacağız. Ama ne zaman konuşacağı hakkında hiçbir fikrim yok. Belki bir dahaki video konuşur, belki sonraki video konuşur. Hiçbir fikrim yok. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Şimdi diğer konuşacak petimi göstereceğim. 3 tane petim olacak. Normalde, yani çok fazla ım dedim, <laughs> sinirim bozuldu. Normalde sürekli yanımda duracak petim Snowy. Yani genelde videolarda bizi göreceksiniz böyle Snowy ile birlikte. Şimdi ikinci petimi çıkartıyorum. İnşallah yanımda belirir. Yazalım. Arkadaşlar Sunny. Sunny gitti. Her seferinde böyle biz aşağı inip geri gelmek zorunda kalacağız galiba. Şöyle buraya doğru gidelim. Sonra salalım. Evet, Snowy'yi gördüm. Ama düştüm. Tamam. Ay Snowy diyorum. Ağzım alıştı. Sunny. Artık ağız alışkanlığı yapmamamız gerekiyor. Çünkü bir sürü pet değiştireceğiz artık. Şimdi binsin Snowy. Aynen bindi. Aa, Snowy dedim yine. Sunny. Sunny'yi de çok seviyorum. Bir dostumuz daha var bizimle birlikte, artık konuşacak. Konuşturmasını kime yaptıracağım hakkında hiçbir fikrim yok. Bota veriyorum diye bana arkadaşlık isteği atıyorlar. Bu arada arkadaşlar yeni video fikrim. Şimdiden söyleyeyim. Nerede güneşi bulamıyorum. Yeni video fikrim. Takipçilerimin evlerini gezeceğim. Yani Yuni'den beni takip ederseniz belki sizin de evlerinizi gezerim falan. Tamam. Evet, Sunny yine orada kaldı. Kalemle tıklayacağım. <laughs> Çünkü bit kadar olduğu için parmağım hepsine basıyor. Evet. Aldım. Şimdi Snowy'yi bırakıyorum. Çok yukarıda olduğu için üstüne biniyoruz. Arkadaşlar ayıcıklarımın, yani konuşan petlerimin hepsi binek. İneyim be. Arkadaşlar Sunny de bizimle birlikte konuşacak. Hepsini sırayla konuşturmayı düşünüyorum veya hepsi aynı anda da konuşabilir. Hiçbir fikrim yok. Siz yorumlara yazın. Hepsi aynı anda mı yoksun yoksa ay, hepsi aynı anda mı konuştun? Yoksa hepsi farklı zamanlarda farklı videolarda teker teker mi konuşsunlar? Eğer ben teker teker yapacaksam ilk Snowy'yi, sonra Sunny'yi, sonra da gelecek diğer arkadaşımızı birazdan göstereceğim. İsmini de orada göstereceğim zaten. Sonra da onu açıklamak istiyorum. Yani sonra da onu oynatmak istiyorum. Konuşturmak istiyorum. Bu Sunny arkadaşlar. İsimlerini ben koydum. Birazcık klasik isimler oldu. Yani bu ayıcıklara çok koyulan isimlerden oldu. Ama bence bir şey olmaz. Bir dakika. <laughs> Bence bir şey olmaz arkadaşlar. Çünkü ben petlerimden memnunum ve ben seçtim.
Şimdi çok da konuşan pet istemiyorum çünkü çok kalabalık olacak bu sefer, çok fazla set değiştiren kişi olacak falan. Yani çok da olsun istemiyorum. 3 tane yeter bana konuşan pet. Şimdi ikinci petimize geliyoruz arkadaşlar. Yine aşağı inmem gerekecek galiba. Şimdi arkadaşlar ikinci petimiz Kendi. Kendicik. Evet, nereye gitti kendi? Uf, yine aşağı gitti değil mi ya? Kendi yanımda. Kendi in şuradan. Heh. Hemen geldi bu sefer. Evet, kendi de binek arkadaşlar. Kendi de konuşacak. Ama eğer konuşursa bu en son konuşan pet olacak. Hemen şundan ineyim. Bu da kendi arkadaşlar. Kendi ile birlikte güzel videolar çekeceğiz. Sunny ile birlikte çok güzel videolar çekeceğiz. Snow ile birlikte de harika videolar çekeceğiz. Güzel şeyler olacak. İnşallah beğenirsiniz. Yani böyle güzel petlerim var. Takası açık değiller çünkü konuşuyorlar <laughs> arkadaşlar. Bir daha yapmam zor olacak çünkü bir kreatör değilim. Eğer kanal ortağım İlkim ve beni, Derin yani ben, kreatör yapmamıza yardımcı olursanız 5000'lik bir abone sayısına ulaşırsak, kocaman bir takipçi sayısına ulaşırsak, güzel bir aile olursak takipçilerimizle birlikte kreatör oluruz ve daha çok takas hesabı açarız. Bir sürü çekilişler olur. Yani siz ne isterseniz ya, ama şimdi çok da şey yapamayacağım. Çünkü şu anda normal bir hesabım. O yüzden isteklerinizi çok fazla yerine getiremiyorum. Çünkü mesela özel dünya açayım, açamıyorum. O yüzden burada çekeceğim videolarımı mesela çoğunu, konuşma videolarımı. Kreatör olsam açabilirim. Sizleri davet ederim. Saklambaç videoları çekeriz. Güzel güzel videolar gelir. Sonra ne olabilir? Mesela kreatörlerle, Velix ile, Özgüç TV ile, adminle, bir sürü Maya'yla bir sürü şeyler gelir. Takas videoları gelir. Ya ama şu anda <laughs> yapamıyorum mesela çünkü sıradan bir PKXD oyuncusuyum. O yüzden eğer kreatör olmama yardım ederseniz sevinirim. Şimdi ben size petlerimi bir göstereyim. Siz istediklerinizi bana söyleyin ayıcıklar dışında, çünkü onlar konuşuyorlar. İstediklerinizi söyleyin. Karşılığında ne vereceğinizi de yazın. İsminizi, numaranızı ve karşılığında ne vereceğinizi yazın. Hemen takas yaparız eğer isterseniz. Hemen göstereyim şöyle. Bu çekiliş petimiz arkadaşlar. Bunu veremeyeceğim. Bunlar yok. Haberiniz olsun. Böyle petlerim.
Geçeyim hemen. Tamam arkadaşlar. Petlerim böyle. Şimdi 3 tane şeyimiz var. Süper dost yuvamız var. 2019 pet yumurtası. Şimdi bir tanesini açacağım 5 elmas verip. Hazırsanız sizlerle birlikte açıyorum, 5 elmas verdim. Gotik kedi çıktı. <laughs> Çok mutluyum çünkü gotik kediye ben bakımlı köpek aldım. 3 tane bakımlı köpeğim vardı ve bir bakımlı köpeğimi ben neye verdim biliyor musunuz? Keropi ismini tam okuyamadım. Çok tatlı köpeğe verdim. Ve bir tane de gotik kedim vardı. O gotik kediyi de Kuromi kedisine verdim. İyi yapmış mıyım? Hiçbir fikrim yok. Trix'i de ya inanamayacaksınız ama Trix'e binek Dolply verdiler. Çok mutluyum o yüzden. Şimdi buradan ineceğiz. İnmemiz gerek. Düşüyorum. Tamam. Hemen videomun kapanışını yapmam gerekli. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Lütfen 5000 abone olmamıza yardım edin. Ne olursunuz. Çünkü kreatör olmak çok istiyoruz arkadaşlar. Yani destekleriniz için teşekkür ederiz. Hedefimiz şu anda sadece hedefimiz 50 abone olmak. Bir çekiliş yaptım. 50 abone de şey oluyor, açıklanıyor. Onlar için de shorts kısmında son paylaştığım shorts videosuna, çekiliş videosuna yorum yazmayı, isminizi ve numaranızı yazmayı unutmayın. Eğer çekilişe katılmak isterseniz sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.